Babamın leziz yemekleri 2. Palamut balığı. Evet arkadaşlar, bugün palamut balığı yapacağız. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz burada. Baharatlarımız kekik, acı biber, nane, tuzumuz var,
Zeytinyağı,
salçamız ve suyumuz ve balıklarımız var. Sonrasında da patates,
sarımsak, soğan.
6 tane sarımsağımız var, soğanlarımız var, 3 limon ve domatesimiz var. Malzemeler bu.
Önce ne yaptık balıkları? Marine ettik değil mi Ali'cim?
Evet, önce marine et.
Nasıl yaptık? Zeytinyağında zeytinyağı gezdirdik üzerine ve biberiye ekledik. Bir süre beklettik aşağı yukarı bir saat kadar.
Evet.
Video çok uzun olmasın diye onları önceden yaptık. Malzemeleri de önceden hazırladık. Şu öndeki malzemelerimiz sos için. Önce sosumuzu yapacağız. Sonra devam edeceğiz palamut balığını yapmaya.
Şimdilik bu kadar. Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Benim için ocak tehlikeli olduğu için babamın yardımıyla yapıyorum bunu. Şimdi zeytinyağımızı tavamıza bir güzelce döküyoruz. Hepsini bir kere de boşaltıyoruz.
Biraz şey yapsın, yağ kızsın.
Biraz yağ kızsın diye bekliyoruz.
Sonra salçayı ilave edeceğiz.
Evet. Sonra salçamızı ilave edeceğiz. Bekleyelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Salçamızı koyuyoruz gördüğünüz gibi. İyice koyuyoruz. Sonra bunları karıştırıyoruz. Bu görüntü ortaya çıkmalı. Eğer doğru yapıyorsanız bu görüntü çıkar. Sonra bunları bir güzel eziyoruz ve karıştırıyoruz. Bu hale geliyor. Daha fazla karıştırıp sonrasında suyumuzu basacağız. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi attık hepsini. Yani tuzumuzu da koyalım. Hepsini aynı anda atıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Oo, ocağı da kirlettik biraz.
Evet.
O neyse temizleriz.
Sonra temizleriz.
O kadar olur.
Evet, o kadar olur. Güzelce karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Arkadaşlar
İlave ediyoruz da.
son olarak suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Çok değişik bir görüntü oldu. Kızarması lazım şimdi. Tekrar karıştırıyoruz. Kırmızı domates çorbasının görüntüsü gibi ama bunu yapmıyoruz. Sosumuz hazır sayılır. Bu sefer tepsimize yağı koyuyoruz ve soğanlarımızı koyuyoruz ki acısı bol olsun ve lezzet katsın.
Acı değil canım. Hadi bakalım yaydı soğanları sen şefim.
Acı olmayacak ama tat verecek.
Tepsiye yaydı iyice.
Şimdi bunları yayacağız.
Güzelce şöyle. Evet, evet. Hemen acele balıklarımızı koyalım. Hadi hocam.
Evet, koyalım balıklarımızı.
Evet.
Birisini şuraya koyalım.
Hı hı.
Birisini de buraya koyalım.
Hı hı.
Şu kuyruk kısmını da şuraya koyalım. Şunu da buraya koyalım. Şunu da buraya koyalım. Bunu şuraya.
Ortalara da koyabiliriz.
Ortaları ve birbirine yakın koymaya çalışalım ki arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Şimdi şeylerimizi koyduk. Sarımsaklarımızı yerleştireceğiz şimdi. 6 tane koyalım. Aralarını biraz koyalım ki tat versin balığımız pişerken. Sarımsak pişince çok güzel olur zaten. Lezzetli olur. Şöyle bir yayalım. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi sarımsaklarımız bitti.
Şimdi domatesler.
Şimdi domatesler. Süslemeye geçiyoruz.
Üstlerine koyabilirsin.
Ben kenarlarına koymak istiyorum. O yüzden buralara koyuyorum.
Ama patatesleri koyacağız ya. Şöyle koysak bir iki tanesini fena olmaz değil mi?
Ya da buraya da koyabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ben buraya koyayım bence.
Şöyle patates, şimdi limonlar.
Şimdi limonlarımızı katalım. Lezzet versin diye.
Hı hı.
Bir tane de şuraya.
Şöyle patateslerimiz kenarlara.
Şimdi patateslerimizi kenara yapıyoruz. Biz patatesi bol sevdiğimiz için fazla yapıyoruz. Sonrasında da şeylerimizi iyice şey yaptıktan sonra sosumuzu dökeceğiz. Patateslerimiz bitince biraz aralık verelim. Çünkü bu sefer tat az oluyor yani. Birbirine benzemiyor.
Buraları da şey yapacağız. Şimdilik bu kadar değil.
Şefim, sosu dökmeye başlayayım mı?
Dökelim.
Tamam. Sana dökmeni isterdim ama bu biraz sıcak olduğu için tehlikeli. Onun için bunu ben yapayım.
Lezzetli kokuyor.
Hı. Şefim, şimdi bunu ne kadar bekleteceğiz fırında? Bir 40 dakika bekletiriz.
Evet, bir 40 dakika, evet.
200 derece fırında.
Evet, 200 derece yapacağız.
Tamam, o zaman
Sosumuzu iyice bir dökelim.
oldu. Artık şey yapalım. Biz fırına verdikten sonra, fırından çıktıktan sonra bir de arkadaşlar tanıtırız, olur mu şefim?
Şuraya da biraz koyalım. Tamam, olur. Şuralara da koyalım azıcık. Orada çok, burada az oldu.
Tamam şefim. Tamam şefim. Bu kadar yeterli bence.
Yeterli.
Hı hı.
Arkadaşlar,
Evet Ali Emir'cim, hazır balığımız.
evet arkadaşlar, balığımız hazır gördüğünüz gibi. Afiyet olsun size. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.